Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trackmania oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Trackmania oynuyoruz.
otuz bir tane mi?
Bakalım neler olacak oyunumuzda.
Bakalım bunda kim birinci olacak? otuz bir kişi.
Hadi bakalım Can. Ha geri geri gidelim diyorum. Geri geri nasıl gideceğiz burada?
Geri geri mi?
Patates oldum ben düştüm.
Geri girmedi siz.
Ha ben geri geri gitmeyeyim, ileri gideceğim, vazgeçtim ya. Aa gidemedim.
Aha döndüm. Gerçekten döndüm.
Döndün nasıl, başarılı mı? Oğlum ileri gidin, ileri gidince başka gidiyor.
Ne oluyor ya?
İleri kötü gidiyor. Dur dur.
Bak ben ne yapıyorum biliyorsun? Bak dönüyorum.
Çok kayıyor bura. Ha şuradan ileri gideyim.
Ne oluyor abi? Bak ben döndüm he. Vallahi döndüm.
Niye böyle yaptı ya bu? Ha buradan böyle mi gideceğiz?
Öf, niye öyle gidiyoruz?
Ben anlamadım. Nasıl bir harita bu abi? Ha böyle geri geri gidiyor.
Hızlı gitmemiz lazım.
Vallahi başaramadık abi. Dur en başta hızlı gideceğim. Aha başaramadık abi, dur. Şuradan şöyle geri geri gidip uçmak lazım ama
Of ya, çarptım ya.
ısrarla. Oo düştüm aşağı.
Böyle gitmek çok zor.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Trackmania'nın yeni versiyonu Steam'e yeni geldi. Biz normalde eski versiyonu çok oynuyorduk Can küçükken ama şu an bayağı... Aha başardım mı? Başardım.
Ben başaramadım.
Yine geri diyor abi.
Ben nasıl başaracağım abi ya?
Çok hızlı gidip şey yapman lazım Can. Oradan geri geri yukarı çıkman lazım. Ama
Geri geri yukarı mı çıkacağım?
aynen. Şöyle hile yaptırmıyor ama adam bize ya.
Adam hile yaptırmıyor mu?
Şuradan şöyle gitse. Ya ileri gitmemen lazım. Ama geri de başım dönüyor benim ya.
Benim de başım dönüyor. Neden? Ama dur, ben niye dönemiyorum?
<laughs> Niye? Sen yeşili geçmişsin ki oğlum bölümü.
Artık var ya.
Sen de benimle aynı bölümde misin?
Ee, evet.
Nasıl geçtin oğlum?
Ee, bende hile var.
Hile mi?
Evet.
Vay seni hileci. Hile yok ki oğlum bu oyunda. Online oynuyoruz zaten.
Üf, niye geçemiyorum?
Bak şimdi bak.
Sinirleniyorum artık.
Ne oldu? Ha süre bitti. Abi dokuzuncu oldu bizim takım ya.
Üf.
Devam ya. Siteye bas. Devam.
Kazanacağız. Bu sefer inanıyorum ben başarılı olacağız.
Ben karşılığı ne diyeceğim şimdi?
Ne yaptın Alp? Renk mi değişti?
Bence kazanamayacağım.
Hayda.
Bak ne yaptım.
Olsun.
Bak
Oğlum geri geri gidemiyor. Sıkıyorsa düz gitsinler.
gördün mü acını ne yediktim? <laughs>
Sıkıyorsa düz bir yarış açsınlar. Bak o zaman nasıl oynuyoruz düz bir yarışta.
Herkes geri geri gidebiliyor.
Bak şimdi saçını boyayayım mı?
Abi onlar gidiyor, biz gidemiyoruz, ne yapalım? Ya biz düz gidiyoruz.
Dur, bence ne yapıyorlar biliyorsun bak.
Ne yapıyor?
Böyle her bütün kamerası böyle bakıyor ama bazı kam bazılar o bizim olmayan kameraları böyle bakıyor. Arkaya bakıyor.
Aa, onlar geriye bakıyorlar en başta diyorsun. Onun tuşu ne acaba? Vardır ama B falandır herhalde.
Evet.
Bakmadım ben hiç.
Geri bakıyorlar. Uy.
Fark etmez. Oo, haritaya bak.
Çok büyük.
Efsane.
Vay, ben bu haritayı bence hiç geçemem.
Heh, geçersin. Şimdi gelsinler.
Ne ya?
E, gitmiyor araba.
Gidiyor gidiyor.
Benim gitmiyor.
Ne oluyor? Drift yapıyor.
Aa. Niye ben başlayamadım? Ha, sadece sen mi kapışıyorsun? Ben izliyorum şu anda.
E ben de istiyorum.
İzliyor musun sen de? Oğlum biz elenmişiz ya. Bizi oyuna bile almamışlar.
Öf.
O kadar mı kötüydük ya?
Biz mi kötüyüz ya?
Dur bir bekle be. Çıkacağız abi, yapacak bir şey yok. Exit'te. Yine oynayalım mı Royal? Başka bir şey mi oynayalım? Devam edeyim mi?
Ben haritayı seçmek istiyorum.
Dur bir o zaman ayrılalım. Haritayı nasıl seçeceksin bilmiyorum. Arcade mi girelim? He, gel Live Campaign, gel gel gel. Bunu oynayalım bunu.
Ben de kesin onu geçerim. Hocam nerede tıklayacağım?
Arcade'e bas sağda. Heh, sağ üstte.
Şu.
Sağ üstte oğlum. Şurada bak. Şu arcade yazıyor ya. Şuna bas.
Ben bunu geçerim.
Ben bire tıkladım, join'e basıyorum.
Ben de join room'a bastım.
bire bastın değil mi? İnşallah aynı bölümdeyiz.
Uf.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksınız oğlum? Nasıl oynadığımı bir görün bak. Oo, bu nasıl bir kayma? Aa, başaramadım ya.
Ben nasıl oynuyorum görün şimdi. Ben buralardan geçen ne oluyordu bir? Aa, kaçıncı olduğumuz arkamızda çıkıyor.
Bu nasıl bir gitme ya?
Allah düştüm ben.
Kayıyor araba.
Kış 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 olduğu için kayıyor abi. Yerler donmuş gibi soğuk.
Evet.
Arabanın lastikleri o kadar iyi değil.
Yerler donmuş gibi. Gerçekten donmuş gibi. Ne oluyor?
Başaracağız inşallah. Başaracağız abi. Biz bu işi başarırız.
Abi başaramıyorum ya.
Ya, ya sen, sen benim önümdesin yalnız şu anda, gördüm seni. Hayır hayır ya, hala yamuk yumuk.
Geçemedim.
elli bir saniye mi?
Hocam baksana bak ne oldu?
Ben yine oynayacağım. Yine oynayamıyor muyum bunu? Üçüncü harita oynanıyor şu anda. Abi böyle böyle öğreneceğiz oyunu. Ne yapalım? Bizim oynadığımız Trackmania gibi değil. Bizim oynadığımız daha kolaydı. Bu biraz daha kompleks. Zorlaştırmışlar oyunu.
Evet zor.
Çok bileşen, çok parametre var belli ki.
Ne? otuz sekizinciyim ben.
Nasıl ya?
Evet. Gerçekten.
Ben de otuz beşinciyim. Bu inşallah dünya sıralaması değildir. Abi. Abi bu kadar niye böyle bir oyun dinamiği var? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı ya? O da oyun diye mi böyle?
Uç. Uçuyordum buradan ben. Ne?
Oradan kayıyorum, oradan kayıyorum, her yerden kayıyorum ya.
Ters mi geçeceğim illa? E bu araba her yerden kayıyor.
Baksana buz resmen.
Yerler resmen oyunun yapıcısı resmen yerlere buz kaya, kayak yapmış.
Daha kötü bir skor yaptım. Sen şimdi gör bak.
Aha. Şimdi sen gör.
Nasıl oynayacağım bak. Abi nasıl böyle olur ya?
Uy yapmadım ev. Suya girdi.
Abi oradan hıp hızlı girdim. Biraz hız kestim. Güzel gidiyorum.
Allah'ta chamber. Allah'ta chamber var.
Oğlum adam var ya.
Aa!
Sen gördün. Bak şimdi.
Takla attım he.
Haklı mı?
Evet.
İnanmıyorum. Aa, olacak şey değil.
kırk beşinci miyim?
Oğlum son dibinde şu. Aa, rekor.
kırk beşinci olarak kazandım.
Rekor kıracaktım ya belki de.
Ben kırk beşinciyim ya.
Ben kırk üç. Benim iki arkamdasın. Aa, buralara yavaş geçmeli.
Niye yapamıyorum?
Hızlanınca sapıtıyor benim şey.
Ne? Uçuyorum. Abi yo. Bu nasıl bir oyun ya?
Baba
Abi herifler nasıl
Resmen oyunun
ben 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 de
uzadı ya?
yapıcısı resmen yerlere kayak
oynayacağım şişlerle.
Bak şimdi rekora bak, yirmi beş.
yapmış.
Baba ben şişlerle oynayacağım.
Tabii oyna oğlum ama bir şey diyeceğim.
Ama ben kucağına
Bu ne ya?
Ben yirmi beş saniyede nasıl kırk birinci olurum abi?
geleceğim. Baba şu an kucağına geleceğim.
Aramızda beş saniye var birinciyle ya. Böyle bir şey mümkün mü?
Hadi.
Gel Alp gel. Kucağıma gelecekmiş Alp.
Hadi ya.
İnşallah bir...
En baştan başlayamıyoruz mu ya?
Hadi
Buradan değil de en baştan. Heh, del, delete tuşuyla en baştan başlıyormuş. Eskisinde de böyleydi galiba bu arada. Değil mi?
kırk dokuzuncu kırk sekizinci oldum.
Başaramadık abi. Dur.
Artık bana birinci yapın.
Çok iyi gidiyorum be. Şampiyonluk gelir mi?
Of.
Hayır, çarpma.
Uy!
Çarpma.
Döndüm ha.
Oğlum sen çarptın.
Çok iyi gidim.
Çarptım Alp valla. He?
Ne? Nasıl ellinci olurum?
Abi adamlar nasıl bu şey kırkıncı oluyor?
Yedi birinciyim yine.
Nasıl gaza basıyorsunuz oğlum siz burada? Hız kesmiyorsunuz mu hiç?
Üf. Bunlarda bence hile var.
Oğlum dönme araba, dönme artık sağa sola, dönme ya, dönme. Abi araba öyle bir dönüyor ki oradan oraya.
Gerçekten niye elli birinci oldum?
Yine başaramadım abi ya, aman.
Bu ne kadar zor bir bölümmüş ya. Bence birinci bölüme tıklayalım ya. Bence birinci bölüme girelim.
Birinci bölüme mi? Abi birinci bölümü açmıyorlar ki.
Evet, birinci bölüm.
Açsanıza birinci bölümü. Neye göre açıyorlar?
Ya abi arabama bir şey oluyor ya.
Şu an nasıl kırk üçüncü olabilirim ben? O kadar hızlı gittim.
Arabam kendi kendine turboya basıyor.
Bak şimdi bak bak, yeni bir rekor gelecek. Gelmedi abi. Ama geldi ama gelmedi gibi bir şey yani.
Arabam hep suya gidiyor. Arabamın ne oluyor? Arabamda bir sıkıntı var ya.
Oğlum araba dönme artık ya.
Arabam, arabam şimdi ters döndü ya. Hadi koş.
Yok ya, yapamıyorum ben. Niye böyle? yirmi beşi geçersem bronz madalya mı verecek bana?
Ben, ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Dur Alpitoş, dur dur, dokunma sakın, rekora gidiyorum, dokunma. <laughs> Ya Alp. Tamam hadi gel oyna Alp.
Bak.
Bu ileri, bu sol. Oğlum tek tuşla, tek parmakla oynamıyorum bu oyunu. Benim üç parmağımla kullanman lazım.
Ya böyle bir şey olur mu ya? elli altıncı oldu. Hile yapıyorlar bunlar.
<laughs> Öyle değil, çok iyi oynuyorlar oğlum. Biz diğer...
Çıkıyorum ben.
Çıkıyor musun?
Tamam. Ne çıkıyorsun?
Bak baba şurada.
Hile yapıyorsunuz.
Oğlum öğren. Hile yapmıyoruz oğlum ya. Adamlar çok iyi oynuyor.
Hile.
Bak dur Alp.
Birinci, birinciye girecektik.
Ha. Evet baba şimdi.
Rekor kıracağım şimdi Alp, izle bak.
Niye üçüncüye girdik?
Dur.
Baba baba.
Oğlum o seçemedik ki onu. Hangi, o vardı, onu girdik. Sen bir sola gir istiyorsan bire.
Aşağı yaptım.
Yok buna değil buna.
Baba şimdi.
Dur. Aa, ne oldu? Bitti.
Ee,
Adama bak, on dokuz saniye abi, on dokuz saniye nasıl yaptın ya? Sen profesyonel yarışçı mısın mübarek? Ben kırk dokuzuncuyum. Live ranking ne?
baba sen birinci mi oldun?
Yok be Alp, kırk dokuzuncu oldum.
Kaybettik mi? Kaybettik mi?
Yani kaybetme yok bu oyunda ama sadece birinci olamıyoruz. Problem o.
Bu oyunda kaybetmek de var zaten.
Ee,
Akşam oldu benim arkadaşım oyun, oyunu oynamıştı.
başlat bakalım.
Hile yapıyorsunuz.
Aa, ne hilesi ya?
Hile, hile,
Hile mile yapmıyoruz oğlum.
Bay bay baba.
Dur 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 Alpitoş dur.
hile.
Bu çok önemli. Burası tam benlik harita.
İyi mi üçüncü levele gidelim?
Bak demin oynadığımız harita değil mi bu? Aa! İnanmıyorum ya. Çarptık. Bak Alp, burada çok teknik kullanman lazım arabayı. Olabildiğince hızlı, hiç hız kesmeden, gaz kesmeden. Bazı durumlarda mecbur keseceksin. Mesela buradan dönerken gaz kesmemek istiyorsan çok profesyonel olman lazım.
Geldim.
Geldin mi bizim oyuna? Deminki harita bak. Bizi patates etmişlerdi takım oyunda, hatırlıyor musun? yirmi birinci oldu bu çocuk. yirmi bir.
Burada mı birinci olduk?
yirmi bir, yirmi bir ne bir oğlum? <laughs> Bizde birinci olacak yetenek şu an yok bence.
Ne oluyor abi ya? Hep beni geçiyorsunuz ya. Bu siz hile yapıyorsunuz.
Hile yapmıyorlar oğlum. Adamlar iyi oynuyor.
Hayır.
Gece gündüz oynuyor bu oyun.
Hile. Hile yapıyorsun. Ben gidiyorum.
Kim? Ben mi yapıyorum hile? Adamlar yapıyor sürekli.
Evet.
Ben niye hile yapayım oğlum?
Size hileyi öğretmiş. Sana hileyi öğretmiş.
Oğlum ben hile yapsam birinci olurum. yirminci olmam. yirmi, yirmi dördüncüyüm baksana.
Birincisin.
Dur şimdi.
Birincisin söyledin.
Birinci miyim? yirmi birinciyim dedim oğlum. Ya Can beni konuşturuyorsun bak. Dayak yiyorum adamlardan.
Can, babam bizi konuşturma.
Ben ne yine yapamadım. Oraları çok hızlı geçmemiz lazım. otuz birinci geçmiş. Nasıl otuz birinci geçiyorum ya?
O zaman birinci bölümü oynayalım.
Bu birinci bölüm değil mi ya?
Birinci bölüm çok iyi.
Gir bakayım sen birinci bölüme gir istiyorsan. Ana menüden. Nasılmış bir incele istiyorsan.
Çok iyi döndüm ya. Bu sefer inanıyorum bir daha başarılı olacağım.
Bu değil ya, bu değil.
Bu sefer daha başarılı olacağım. Hayır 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 hayır.
Hı? Ne oluyor?
Nazar değdi, nazar, nazara geldik Alp.
Oyun kendi kendine giriyor.
Of, o süpürge sesi ne öyle?
Hayır, annem yapıyor.
Alp Toş koş anneye söyle. Süpürgeyi açmasın lütfen. Hadi bakalım. Bakalım. Yine başaramadık ya. Yine başaramadık. İnanılır gibi değil.
Baba ses vermiyor.
Ne?
Ses vermiyor.
Ya of, bunlar hep hile yapıyorlar ya.
Ama söyler misin, şu an yayın yapıyoruz ya, süpürgeyi açmaması lazım.
Sıkıntı yok.
Anne.
Hadi bakalım. Can, bitiriyor muyuz?
Ben.
Yok ya arkadaşlar, adamlar iyi oynuyor yani. Bizden iyiler. Çok öndeler. Baksana abi. Yetenek yani adamlar. Safi yetenek. Öyle bir şey yok. Şu duruma bak. Biz yani bence çok iyi oynuyorum ben ama çok iyi oynamıyormuşum yani. Çok iyi oynadığımı düşünmeme rağmen adamlar neler yapıyor kim bilir. Baksana şuna. Burada da uçak moduna mı giriyor? Ne oluyor? Sağa sola oynuyor. New best yaptıkça daha da geriye düşüyorum. Ben bir kademe ilerlerken adamlar iki kademe ilerliyor. Öyle bir şey yok. Yok, bu olmadı. Bu olmadı. Bir tık daha iyi bir şey yapmamız lazım.
Hayır anne, ben sana yemeyeceğim. Zaten çünkü yemeklerimi yedim.
Çok iyi gidiyoruz şu an bence.
Yedim anne.
Çok iyi gidiyoruz. kırkıncıyız ama çok iyi gitmiyormuşuz abi. Yapamadık ya Can.
Evet.
Yapamadım abi. Hala kırkıncıyım. Demin de kırkıncıydım, yine kırkıncıyım. Şu ortadan mı gitmek lazım acaba? Orada mı sıkıntı var benim? Aslında iyi oynayan birini izlesem muhtemelen çözeceğim oyunu ama iyi oynayan kim var? Nasıl çöz-, çözeceğim onu bilmiyorum. Hadi be. Bu sefer erken bitireyim biraz be. yirmi iki.
Camlar çok var, gördün mü?
Bitirme.
Ya ne bitirme, bitiremiyorum zaten. Adamlar on, on sekiz saniye, arada dört saniye fark var. Aramızda kırk kişi var ya. Ayıp.
Ya da o zaman onlar hile yapıyor.
Hile değil Can. Adamlar çok iyi oynuyor. Adamlar yarışçı.
Hayır, hile hile.
Maydan sen.
Hileci, hileci, hile yapıyor,
Hile değil
Baba bunu
hile.
can, hile değil.
açarmışsın.
Adam, şu adama bak nasıl oynuyor. Çok iyi oynuyor ya. Speed hack mi açsak? Bizim zamanımızda Speed hack vardı.
O zaman turboya bas.
Turbo yok ki, olsa keşke. Yine başaramadık abi ya.
yirmi üç saniyede.
Başaramadık ya. Aman. Başaramadık ya.
Hiç güzel değil.
Son bir defa deniyorum. Sonra oyunu bitirelim, yayını.
Baba bunu açarmışsın. Baba bunu açarmışsın.
Orada hız kestim ya. Kesmemem lazım. Çok iyi gidiyorum. Dur Alpito, şu an var ya efsanevi gidiyorum. Ama burada niye böyle oldu ya? Başaramadık yine. Geri kaldık. yirmi saniye baksana. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz yayınımızı izlediğiniz için.
Evet.
Evet, bunu bunu kazandım.
Şimdi videosu. Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.